Yani size bir sermaye olmalı lazım ki yani burada alım satım işlemleri yapabilirsiniz Ebru Hanım.
Ne kadar yatırmam lazım?
Yaklaşık 3500 TL değil.
Bu siteye ulaşılamıyor diyor.
2 milyonluk müşteri böyle kayıt işlemi yaptı. Böyle kayıt oldu ama siz geçiş yapamadınız.
Dolandırıcısınız.
Dolandırıcı sizsiniz.
Yüksek kazanç vaadiyle başladı sohbetimiz. Nasıl kazanacağımı güzel güzel anlattı. Ama işler hesapladığı gibi gitmedi. Kandıramayacağını anladı. Hakaret edip telefonu yüzümüze kapattı.
Bir tane web sitesini aratamadınız, gelmiş bize laf atıyorsunuz.
Yok, siz bence dolandırıcısınız.
Ne güzel hala.
Dolandırıcısınız.
Dolandırıcı sizsiniz.
Düzgün konuşur musunuz? Telefonu yüzüme kapattı. Evet. Dolandırıcıyla aramızdaki muhabbet işte bu linkle başladı. Linke tıkladık, karşımıza hürriyet.com'un sitesi çıktı.
Burada kotoparet.com.tr gibi bir site görüyorsunuz. Çünkü bu direkt olarak Hürriyet'in sitesini klonlamış, taklit etmiş.
Ünlü bir kişinin haberini kullanarak kazanma vaadiyle kullanıcıyı kendilerine çekiyor.
Evet, çünkü orada sanki o ünlü kişi de bu işleme girmiş, buraya girmiş, üye olmuş ve kazanmış gibi sunuluyor.
Sahte sitede yüksek kazancı desteklemek için sahte yorumlar da mevcut.
Oldukça hızlı bir şekilde çözdüm. Çok kibar bir kız. Beni aradı ve her şeyi anlattı. Küçük bir miktar olan 8.000 TL ile başladım ve şimdi hesabımda 875 bin lira var diyor. Yani düşünün, yorumlar da sahte.
Yüksek kazanç vaadiyle hazırlanan haberi dikkatlice okuduk ve sıra metnin altındaki o tuzakta.
Evet.
Buradan kaydolun ve kazanmaya başlayın diyor. Hazır mısınız?
Evet.
Tıklayalım mı? Tıkladık, bizi bu form karşıladı. Şimdi karşımıza çıkan o formu doldurduk. İsim, soyisim, mail, numarayı girdik ve şimdi kaydol diyoruz.
Evet.
Bir dakika sonra cep telefonum çaldı. Arayan dolandırıcıydı. Kimsiniz acaba?
Yaşar Kemal, e-mail yapacak, proje üzerine arıyorum sizi. Yani özel bir danışmanınız olacak. Ondan sonra uygulama üzerine emirler vereceksiniz. Uygulama işlemleri otomatikman yapacak zaten. Kazancınız işlem başına oluyor. Mesela bir saatlik işlem yaptınız. Kazancınız zaten kendi ana bakiyeniz üzerinde.
Peki aylık vadeniz ne kadar oluyor?
%40'a kadar bir kazanç elde edebilirsiniz demek.
Güvenli diyorsunuz yani.
%100 güvenilir.
Dolandırıcı işlem hakkında gerekli bilgileri verdi. Sıra kaç para yatıracağımıza geldi.
3500 TL değil.
Bu kez de sitenin güvenli olup olmadığını sorduk. Kapitalm.net. Giriyorum ama öyle bir şey çıkmıyor.
Onun da resmi internet üzerinde Teprofitçiyi yazarsanız resmi sitemiz çıkacaktır.
Onu da denedik ama öyle bir site yok. Bu kez rakamlar üzerinden bir adres verdi. O da boş çıktı.
2 milyonluk müşteri böyle kayıt işlemi yaptı. Böyle kayıt oldu ama siz geçiş yapamadınız. Bir siz doğrusunuz. Geride kalan herkes yanlış. Teknolojiden anlamıyorsunuz. Gelmişsiniz bize bir laf at.
Ha, ben mi teknolojiden anlamıyorum?
Bir tane web sitesini aratamadınız. Gelmiş bize laf atıyorsunuz.
Yok, siz bence dolandırıcısınız.
Ne güzel hala.
Dolandırıcısınız.
Dolandırıcı sizsiniz.
Düzgün konuşur musunuz? Ardından telefonu yüzümüze kapattı. Telefon görüşmemiz bitti. Telefonu zaten hakaret ederek yüzümüze kapattılar. Biz tekrar site üzerinden devam ettik. Bakalım form doldurabiliyor muyuz diye ama direkt bizi engellediler. Gördüğünüz gibi başvuru kabul edilemedi yazıyor.
Zaten onların oyunu bu oluyor. İkna ettiklerine gayet güzel bir şekilde baştaki gibi gayet güzel ifadeler kullanıyor ama sizin gibi çetin cevizlere doğrudan hakaret ediyorlar. Hatta çok ağır küfürler kullanarak kapatmış oluyorlar.